Kuşkusuz Doğu Akdeniz bu jeopolitikte önemli bir yerde ama sadece bu da değil. Açıkçası Doğu Akdeniz'in hem Avrupa'ya hem Afrika'ya hem de Asya'ya olan bağlantı açısından da baktığınızda çok kritik bir yeri var. Enerji bunun bir boyutu. Türkiye açısından bakıldığında bizim aslında üç tane konumuz var. Bir tanesi Kıbrıs. Kıbrıs'ın bu e, tartışmalı konumu. İkincisi uluslararası hukuk çerçevesinde bu e, münhasır ekonomik bölgeler ve bunun denizdeki paylaşımı, yani Akdeniz'in paylaşımı bir anlamda Doğu Akdeniz'in. E, üçüncü mesele de bu enerjilerin, enerjinin nasıl aktarılacağı meselesi. Bu üç mesele daha iç içe geçmeye başladı. Şimdi Kıbrıs üzerinden gidersek malum Kıbrıs olması gerekenin aksine Güney Kıbrıs olarak Avrupa Birliği'ne dahil edildi ve bugün Türkiye'nin Avrupa Birliği müzakerelerinin önündeki en önemli engel olarak gösteriliyor. Ve bu Doğu Akdeniz'deki paylaşım meselesi, enerji paylaşım, doğalgaz kaynaklarının paylaşım meselesi Türkiye'nin sadece Doğu Akdeniz'deki çıkarlarını değil, Avrupa Birliği ile ilişkilerini de etkileyecek önemde bir yere geldi. Tabii meselenin özü şu, iki bin yedide münhasır ekonomik bölge ilan ediyor Güney Kıbrıs ve buna göre de on üç tane parsel belirleniyor. Fakat bu on üç parselden beş tanesi Türkiye'nin kendi kıta sahanlığıyla, e, menfaatleriyle çakışıyor. Niye mesela Türkiye'nin münhasır ekonomik bölgesi demedim? Çünkü Türkiye bin dokuz yüz seksen iki e, deniz hukukuna taraf olmadığı için münhasır ekonomik bölge ilan etmiyor. Ama kıta sahanlığıyla bu e, çıkarlarını takip ediyor. Ve nitekim Kuzey e, Kıbrıs'la biz e, iki bin on birde bir e, kıta sahanlığı sınırlandırması anlaşması yaptık. Böylece biz de yeni parseller ortaya koyduk ve bu parsellerin bir kısmı da Güney Kıbrıs'la tartışmalı. Şimdi geldiğimiz noktada şu, Türkiye diyor ki Kıbrıs'ın haklarını, Kuzey Kıbrıs'ın haklarını ben korurum. Burada beraber yapılması gerekirken tek taraflı olarak yapıyorsun.
Çünkü garantör ülkeyim diyor. Evet.
Tabii. Ve bunun için de donanmasını gönderiyor. E bu arada tabii şirketler var. Amerikan, Fransız şirketleri, İtalyan şirketleri var. Fransa mesela şimdi yeni bir üs elde etmeye çalışıyor Güney Kıbrıs'ta. Sebebi Total şirketinin e, aramalarını, evet, çıkarlarını e, koruyabilmek için.
Çıkarlarını koruma.
Türkiye'de bu arada geç hatırlarsanız bu hafta Yavuz gemisiyle
Böyle bir anlaşmayı imzaladı mı? Ne durumda hocam o? Yani e, birkaç hafta önce tartışılmıştı. E, işte bir deniz üssü anlaşması imzalandığına yönelik olarak. E, evet.
Fransa ile ilgili böyle bir şey var. Önümüzdeki altı ay içerisinde bunun hayata geçeceği söyleniyor. E, bu çok ciddi bir siyasi tartışmayı beraberinde getiriyor. Bir, bir ayağı Kıbrıs. Yani Kıbrıs'ın etrafındaki parsellerde kimin nerede doğalgaz arayabileceği meselesi üzerinden geriliyoruz. Biz de iki tane gemiyle, en son Yavuz gemisiyle beraber sondaj yapmaya başladık ve bu Avrupa Birliği tarafından eleştirilmeye başlandı. Hatta birileri yaptırımdan bahsetmeye başladı.
Bu sondaj on üç parselin beş, yani ortak olarak
Evet,
Tartışmalı beş.
tartışmalı beşte yapılıyor.
tartışmalı beş parseline ilişkin olarak.
Evet.
E, ikinci düzlemde uluslararası hukuk düzlemi dedik. Şimdi burada Doğu Akdeniz'in münhasır ekonomik bölge açısından paylaşılması meselesi bitmiş bir mesele değil. Ülkeler ikili ikili birbirleriyle görüşüyorlar. İşte Güney Kıbrıs İsrail'le yaptı, Mısır'la yaptı. Ee, bir de yedi tane ülkede bir araya geldiler. Bir Doğu Akdeniz Gaz Forumu oluşturdular. Amaçları buradan e, gazın dağılımını ve güvenliğini sağlamak. İçerisinde Türkiye yok. İçerisinde Lübnan yok, içerisinde Suriye yok, K K T C yok ve Libya'da yok. Şimdi de Libya var. Bu evet. Paylaşım içerisinde Libya'da. Ama Libya'da da bir iç savaş olduğu için mevcut hükümet Türkiye'ye yakın bir hükümet ama buna rağmen Türkiye Libya ile de böyle bir anlaşma yapmış değil. Şimdi Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı şey uluslararası hukuk açısından giderek bu iki ülkeler ikili anlaşmalar yaparak paylaşıyorlar Doğu Akdeniz'i. Türkiye ise münhasır ekonomik bölge ilan etmediği için henüz bu konuya girmedi. Sadece kıta sahanlığıyla bunu idare edebiliriz diye düşünüyor. Türkiye'de bu anlamda iki görüş var. Bir, hemen biz de münhasır ekonomik bölge ilan edelim. Diğeri de hayır biz seksen ikiye taraf değiliz. seksen iki Deniz Sözleşmesi'ne taraf değiliz. Kıta sahanlığıyla biz bu menfaatimizi koruruz ve donanmalarımız orada. Fiilen ne oluyor? Fiilen de şu oluyor. Fransa oyuna girdi şirketlerini korumak için ve Türkiye A B ile de sadece Güney Kıbrıs'ta değil A B ile de gerilebileceği bir düzleme geldi. Tabii işin içerisinde üçüncü konu enerji nakli olunca bunun ana nakledeceği yer Avrupa. İki tane seçenek var burada. Bir, e, bu işi Türkiye üzerinden yapmak daha feasible olan bu. Fakat diğer hususta bunu Türkiye'yi atlayarak yapmak, daha pahalı bir şekilde denizin altından doğru yapmak. E, şimdi hangisi olacak o da belli değil. Dolayısıyla Türkiye'nin bir enerji hub'ı olma meselesi anlamında da Doğu Akdeniz meselesi Türkiye'ye e, gündemine geliyor. Üç konu üzerinden bu konuyla ilgili olarak biz taraflarla gerilmeye başladık. Ha, Türkiye burada e, neler yapabilir diye sorulduğunda bir kere bu bloklaşmanın gidişatı hayırlı bir işaret değil. Bu bloklaşmanın bir şekilde Türkiye'nin ikili anlaşmalarıyla çözülmesi gerekir. İki, büyük güçler buraya müdahil olmaya başladılar. Amerika'da biliyorsunuz Senato'da bir tasarı evet. var. Bu belki de çıkacak. Orada Güney Kıbrıs'ın silahlanmasına, Yunanistan'a Türkiye ile olan o yedi on dengesini bozacak şekilde silah verilmesi gibi konular söz konusu. Dolayısıyla bununla ilgili Amerika ile gerilme ihtimalimiz var. Avrupa Birliği yaptırım e, gündemine gelir mi gelmez mi? Bunun üzerinden. Yapılması gereken şey tabii ki öncelikle diplomasi ama diğer eş değerli olarak yaptığı gibi Türkiye'nin de hem orada sondajlarınızı yapacaksınız hem de donanmanızla koruyacaksınız. Yani Türkiye orada caydırıcı bir güç de kullanıyor. Ama bu çok uzun süre ila nihayet sürdürülebilecek bir pozisyon değil. Elbette diplomasiyi öne alarak belki Türkiye münhasır ekonomi bölge ilan edecek mi etmeyecek mi bunu tartışmalı. Diğer ülkelerle ikili ilişkilerle belki bu yedi ülkenin katıldığı doğalgaz forumuna alternatif bir şey de oluşturabilir. Bütün bunların hepsinin masaya konularak değerlendirmesi gerekiyor.
Evet. İsmet.